Günaydın. Sonunda Porto'ya geldik. Dün buradaydık. Biraz vakit geçirdik. Bir iki yere gittik. Biraz Porto hakkında fikir edindim ama Porto ile ilgili esas düşüncelerimi videonun sonundaki kahve köşesinde paylaşacağım. Yani Lisbon'la kıyaslama yapacağız. Yani Lisbon'dan yüz seksen derece farklı bir şehir bulduk. Açıkçası çok şaşırdım. Aynı ülkenin iki şehri birbirinden bu kadar mı farklı olabilir? Yani siz de şaşıracaksınız anlattıklarımdan sonra. Turist olarak ya da yerleşmek için gelmek istiyorsanız Portekiz'e mutlaka bu videonun sonundaki değerlendirme bölümünü dinleyin. Çünkü Lisbon bambaşka bir dünya, Porto bambaşka bir dünya. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltıyla birlikte videomuzu çekmeye başlayacağız. Böyle bir yoldan devam edeceğiz. Bu tarafta eski bir sokak var. Burası da deniz kenarına gidiyor. Oradan doğru kahvaltı mekanını bulacağız ve kahvaltıda görüşürüz.
Selam arkadaşlar. Deniz kenarında böyle güzel bir köşe bulduk. Aslında içeride oturuyorduk ama insanlar kalkınca hızlı bir şekilde yakaladık burayı. Kahvelerimizi söyledik. Ben Americano söyledim. Benim hatun cappuccino söyledi. Kahve fiyatları üç buçuk euro. Mozzarella sandviç istedim, yedi euro. Hatun e, yoğurt kaseli bir şey istedi. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. O da üç buçuk euro. Yani fiyatlar genel olarak Portekiz'de böyle. Bir şey atıştırdığınız zaman, bir şey yediğiniz zaman altı ila sekiz euro arasında veriyorsunuz. Kahveler de dün alışveriş merkezine gittik. Alışveriş merkezinde kahve içtim. bir buçuk euro ödedim. Yani bir buçuk euro, bir buçuk euro ile üç üç buçuk euro arasında da kahveler değişiyor. Yani güzel manzaralı, güzel bir mekana oturursanız ödeyeceğiniz maksimum kahve fiyatı üç buçuk euro. Tostumuz ve yoğurt, yoğurt, e, kasemiz geldi. Üzerinde granola var, muz var, kivi var, çilek var, çekirdek taneleri var. Burada da benim tostum var, mozzarella tost. Şöyle göstereyim. İçinde et de var sanırım biraz. Ee, güzel de bir sosu var. Deneyelim bakalım. Hmm.
Bu sefer aşırı tuzlu değil. Sosun tadı çok iyi. Yani Lizbon'la kıyaslayacak olursam fiyatlar aynı. Yiyeceklerin kalitesi Porto'da bir tık daha iyi diyebilirim. Ama çok başka detaylar var ki videonun sonunda anlatacağım. Benim hatunun yoğurt ee, kapına bir bakalım nasılmış lezzeti. Şöyle bir artılardan alalım. Ufak da bir çilek dokunuşu. Klasik <laughs> fit bir kahvaltı diyebiliriz yani. Ben söyler miyim? Ben söyleyip de bunu yemem. Doyurmaz yani ama güzel. üç buçuk euro, yedi euro, üç buçuk euro, <clears throat> üç buçuk euro Americano, üç buçuk euro cappuccino. Biz bu güzel köşede kahvaltımızı tamamlıyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Londrina restorana geldik. Sabahki kahvaltıdan sonra tabii biz şehri bayağı bir gezdik. Biraz süreçten bahsedeyim önce, neler yaptık kahvaltıdan sonra. Ee, hemen zaten nehrin kenarındaydı kahvaltı yaptığımız yer. Gördünüz nerede olduğunu. Ee, orada bir nehir turu yapmaya karar verdik. Tekne turu yapmaya karar verdik. yirmi yirmi kırk euro verdik. Açıkçası bir şey görmedik diyebilirim. Yani nehrin etrafında ne, yaklaşık kırk kırk beş dakika dolaşıyorsunuz. İşte okyanusun ucuna kadar gidip okyanustan geri dönüyorsunuz ama görüntü hep aynı. Yani gezdiğimiz sokaklar aynı. O yüzden tekne turunu çok tavsiye etmiyorum. Sonrasında bu tarafa doğru yürümeye ba-, yürümeye başladık. Sokakları keşfetmeye başladık. Bu arada bu şehrin en güzel tarafı şu. Bir yerleri adres olarak seçtiğinizde ve oraya gitmeye çalıştığınızda sokaklar inanılmaz doyurucu. Yani şu ana kadar Porto'da en çok keyif aldığım şey ara sokaklarda gezmek oldu. Eğer böyle sanatsal şeyler ruhunuzu doyuruyorsa, tarihi binalar, ilginç sokaklar. Mesela benim burada gördüğüm sokaklar hayatımda gördüğüm, yani nasıl söyleyeyim size, gerçekten çok yeni şeyler görüyorum ve inanılmaz etkileyici. Yemeklerin kalitesi güzel, sokaklar güzel ama tekne turu birazcık gereksizdi. Sonrasında Bolsa Sarayı var bu restorana yakın. Bolsa Sarayı'na geldik. E, kişi başı on dört euro içeri girmek için. Saray dışarıdan <laughs> çok güzel. Neyse içeri giriyorsunuz. Size bir tane e, kişi atıyorlar. İşte İngilizce konuşuyor. Soruyorlar hangi dil, İngilizce mi, Fransızca mı, Portekizce mi filan. İngilizce dedik.
Yani yaklaşık on beş yirmi dakika sürdü sarayın içini gezmek. Genelde diyebilirim ki boş odaları gezdik. Birazcık Portekiz tarihini dinledik. Birazcık işte Portekiz'deki eski yöneticileri filan fotoğraflarını filan dinledik. Bir tane güzel bir oda vardı. İşte yerlerdeki tahtalar puzzle gibi döşenmiş. Bir tanesini çekersen her yer bozulurmuş filan. Neyse, Bolsa Sarayı'nı gezmenizi tavsiye etmiyorum. Durduk yerde kişi başı on dört euro kaybetmeyin. E, bu restoranın ismi Londrina restoranı. Burada Portekiz'de e, sosis çok ünlü ve bu e, tost, tostun ismi Francesinhas'mış. bin dokuz yüz elli yılında bir tane Portolu şef, e, Francesinhas bu arada Fransız küçük kadın demekmiş. Onu da çok iyi anladım neden böyle bir isim koymuş. Muhtemelen herhalde küçük bir Fransız kadından esinlendi. Çünkü Lizbon'da da Porto'da da çok fazla Fransız kadın turist var. Genelde de böyle kısa saç kesimliler, ufak tefekler, güzel kadınlar genel olarak. Muhtemelen ya birine aşık oldu ya birinden esinlendi. Bu tost buraya özgü bir tost. İçinde çok fazla farklı malzeme var. beş altı farklı çeşidi var tostun. Benim hatun klasik kaşarlı tost seçti. Bu zaten yedi euro. Ben biraz daha içinde sosis olan bol malzemeli bir şey seçtim. Bunun fiyatı on dört nokta kırk euro. E, klasik patates kızartması üç euro. Limonata iki nokta kırk euro. E, bu da Londrina'ya özel bir bira. Yani mekana özel, Porto'ya özel bir bira. E, buna da dört nokta kırk euro veriyorum. Bu da kırk C L'lik bir bira. Şimdi deneyelim bakalım nasılmış. Okay, let's check. Bu arada içinde yumurta da var. Çeşitli soslar da var. Bakalım nasılmış. Oo. Can you come? Steak var, yumurta var, bacon var. Bu arada isminde sosis falan yazıyordu ama ben içinde sosis göremedim. Belki de yanlış okuduk, bilmiyorum. Bakalım tadına. Aman tanrım. Sosu gerçekten çok iyi. Bir daha deneyeceğim.
Şöyle göstereyim. Yani sosis neresinde bunun onu anlayamadım ama steak var. Bacon var. Yumurta var ve ekmek var. Cidden lezzetli bir şey. Ee, klasik tosta bakalım. Bu da yedi euro. Şu dışındaki sos galiba mevzu. Çünkü bayağı lezzetli bir sos. Hmm. Yani sade bir lezzet seviyorsanız bu tostu öneririm. Yine içinde bacon var, peynir var. Bu biraz daha zengin. Bu yedi euro, bu on dört nokta kırk ya da on dört nokta doksan euro, onun gibi bir şey. Patatesine bakalım. Normal fried zaten. Güzel bir patates kızartması üç euro. Fiyatlar genellikle böyle. Birası da yani oldukça aromatik bir bira diyebilirim. Bizim Türkiye'de satılan klasik biralara benzemiyor. İçinde birazcık sanki böyle çiçek ya da meyve aroması gibi bir şey var. Yani tatlı değil ama fazla aromatik bir bira. Bununla yakıştı. Güzel çünkü etin hafif bir ağırlığı var. Yumurta var içinde, işte sos var filan. Birazcık bir tık yoğun bir lezzet. Şu daha hafif bir lezzet. Eğer çok yoğun lezzetleri sevmiyorsanız bunu söylemenizi öneririm. E, zaten yedi euro bir tek bu var. E, eğer yoğun lezzetleri seviyorsanız da bunu söylemenizi öneririm. Ben bunu tercih ederim. Bu daha doyurucu. O biraz daha böyle atıştır geç gibi. E, limonatası da böyle nasıl söyleyeyim size? Limonatayı az önce denedim. Aşırı ağır. Yani bizim Türkiye'deki limonatalar gibi şekerli falan değil. Böyle çok keskin tatları sevmiyorsanız burada limonata söylemenizi önermiyorum açıkçası. Böyle. Şimdi biz bunları gömeceğiz. Lizbon'daydık, Porto'dayız. Hala güzel bir balık restoranında balık yemedik. Muhtemelen bir ya da iki sonraki video artık balık restoranında güzel bir balık yemeği olacak. Orada ya da başka bir yerde görüşmek üzere. Biz gömelim. Avrupa'nın gerçek yüzüne hoş geldiniz. Sonunda güzel bir balık restoranı bulduk. Bekliyoruz. Şurada göreceğiniz üzere The Line Starts Here yazıyor. Sokakta şöyle bir sokak. Ee, sıranın ilk başında biz varız. Bakalım, bekleyeceğiz. Beş buçuk yazıyordu internette. Şurada kapıda altı buçuk yazıyor. Az önce bir tane <laughs> Avrupalı çift geldi, dalga geçti bizle. <laughs> Bekliyor musunuz hala? Biz dün bir buçuk saat bekledik filan diye.
Bakalım, e, yemek gelince görüşeceğiz. Az önce de bir kiliseye gittik. Kilisenin böyle etrafında odacıklar modacıklar falan var. E, altta bir tane bölme vardı. Oradaki işte rahibeler ölmüşler, mumyalamışlar falan. Yine böyle seksenli yaşlarında bir tane teyze rahibelerle dalga geçiyordu. Mumyalara falan bakıp gülüyordu. Yanındaki teyze de uyarıyordu onu. Gülme işte bu dini bir şey falan diye. Bayağı bir eğlendik, güzel vakit geçirdik. Şimdi burada e, neymiş? Tabar, Taberna Mercadores. Bakalım, e, balık sipariş edeceğiz. Belki bir iki bir şey daha sipariş ederiz. Bu arada e, bu küçük Fransız kadını yediğimiz yerde, tostunu yediğimiz yerde, adı küçük Fransız kadını olan e, tostu yediğimiz yerde ben Portekiz'in ünlü e, sosisinden sipariş etmiştim. Ama kız yanlış anlamış. Bana o tostu steakli olanını getirmiş. Sonradan öğrendik. E, sonra biz bu sosisi yiyebileceğimiz bir yer bulduk. Oturduk, yedik filan. Sosis çok lezzetliydi. Tavsiye ederim. Yani Porto'ya gelirseniz e, mutlaka buranın ünlü sosisini deneyin. Onun dışında Avrupa'da böyle bekliyorsunuz. Pazar günleri restoranlar kapalı. Pazartesi günleri bazıları kapalı. Mesela bu restoran öğlen on iki buçukta açılıyor. üç buçukta kapanıyor. beş buçukta ya da altı buçukta açılıyor. Şimdi birazdan öğreneceğiz. İnternette beş buçuk yazıyor. Burada altı buçuk yazıyor. Ee, akşam on birde kapandığı yazıyor internette. on bir iyi bir saat bu arada. Çünkü çoğu onda kapanıyor. Yani yemek konusunda sadece böyle bir sıkıntı var. Belli saatlerde çalışıyorlar. Belli günlerde çalışmıyorlar filan. Biraz rahatlar açıkçası. Bakalım yemekleri sipariş ettiğimizde yerken görüşürüz.
Levreğimiz geldi. Levrek için yirmi iki euro ödüyoruz. Bakalım. Sonunda mutluluk. Lokum gibi bir balık. Yeah. Obrigado. Obrigado. Pilav ve ahtapot söyledik. Ee, yanında patates ve brokoli geldi. Hemen pilavla ahtapotu da deneyelim. Ee, levrek yirmi iki euro. Pilav ve ahtapot yirmi dokuz euro.
I, I assume that you can do the Southwest price for one. Not drop for two as well, everybody else went. Well, after that, I assumed it was for me. Ah, you want this one? No, this one, yeah.
Ahtapotu yumuşacık yapmışlar. Pilav tuzlu, çok farklı bir lezzet. Yani ben hayatımda bir yemeğin bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim açıkçası. yirmi iki euro verdik, yirmi dokuz euro verdik. Mekan altı buçukta açıldı. Bir buçuk saat bekledik. Dışarıda on on beş kişi var. Muhtemelen bir iki saat bekleyecekler. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Şaheser. Net söylüyorum size. kırk yaşındayım. Hayatımda yediğim en iyi yemekler, en iyi kombinasyon, en iyi lezzet diyebilirim. Bir haftadır Portekiz'deyiz. Sonunda mücevher bulduk. Biz bunun tadını çıkartacağız. Kapanış videosunda görüşürüz. Lisbon ve Porto'yu kıyaslayacağız. Kendinize iyi bakın.
Porto'yu tamamlıyoruz dostlar. Biraz size Porto ve Lisbon farklarından bahsedeceğim. Biraz da bugün ne yapacağız onlardan bahsedeceğim. Ee, yakınlarda bir tane kütüphane var. Yani kütüphane dediğim turistik gezi amaçlı bir yer. Ee, yaklaşık on on yirmi euro ödüyoruz. Burası da Majestic Cafe. Buranın en ünlü kafesi Porto'nun. İçerisi sanat eseri gibi bir şey. Az önce çektik, muhtemelen ekleriz videoya. Burada bir tane McDonald's var. O da sanat eseri gibi ama bildiğiniz McDonald's, yani çok bir farkı yok. Burada aslında kahvaltı yapmayı planlıyorduk ama fiyatları görünce vazgeçtik. Sadece kahve sipariş ettik. Ee, Americano yedi euro, e, kremalı kahveye de sekiz euro verdik burada. Buradan sonra sekiz dokuz saatlik bir otobüs yolculuğumuz var Madrid'e. Ee, yaklaşık otuz euro ödüyoruz bu yolculuk için. Şimdi biraz size Lisbon'la e, Porto'nun farklarından bahsetmek istiyorum. Dikkatinizi çektiyse Porto'da sürekli şuraya gittik şu parayı verdik, buraya gittik bu parayı verdik diye anlatıyorum. Çünkü yani Porto'da adımınızı dışarı attığınızda sizi böyle hareketli, hızlı bir yaşam karşılamıyor. Sokaklar çok güzel, yemek kalitesi çok güzel ama durağan, sakin bir şehir. Yani eğer sanat seviyorsanız, böyle sokak aralarında kaybolmak istiyorsanız, romantik bir tatil istiyorsanız Porto'yu tercih edebilirsiniz ama çok ağır bir yaşam var ve birazcık sıkıldık açıkçası. Özellikle Lisbon'dan sonra. Çünkü Lisbon'da adımını sokağa attığın andan itibaren bir hareket var, bir heyecan var. Gece sokaklar çok hareketli. Yani mesela şöyle örnek vereyim size. Lisbon'a geldiniz, tatil yapıyorsunuz. Birine hello dediğiniz anda potansiyel bir ilişki, potansiyel bir arkadaşlık başlayabilir. Burada biraz daha farklı, biraz daha işler yavaş yürüyor. O yüzden ben Lisbon'u tatil açısından da, yaşam açısından da çok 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 öne koyuyorum. Yani eğer tatile gelecekseniz bence Lisbon'a gelin. Kafa dinlemeye falan gelecekseniz Porto tercih edilebilir. Ama genel olarak da şunu söylemek istiyorum. İnsanların, yani Portekiz'deki yerel halkın nezaketine bayıldım. Gerçekten çok kaliteli insanlar. Böyle bir turu tamamlamış olduk. Şimdi Madrid'e doğru devam edeceğiz. Takipte kalın. Önümüzdeki hafta Madrid videosu geliyor. Madrid videosundan sonra komple üçünü de kıyaslayabiliriz. Son olarak eee, güzel bir film örneği vermiştim Lisbon'da. Burada da bir film tavsiye etmek istiyorum. Porto'ya çok uyan bir film. Ölü Ozanlar Derneği güzel filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Sevgiyle kalın.